Bu kapı sesi de ne ya? Kim gecenin köründe geldi? Baba sen mi geldin yoksa? Babamın kapısı kapalı, uyuyordur o. Aa, kapıda birisi var. Kimsin? Lütfen kapıyı aç. Yardım et bana. Nereye gidiyorsun? Kimsin sen? Gel benimle gel. Kaza yaptım. Kaza mı? Yani burada kaza yok. Üzgünüm çocuk, güle güle. Aa, bu da ne? Ne yaptın sen? <laughs> Bana bir şey oluyor. Benim çocuğum olacaksın dedim sana küçük zombi. Artık senin annen benim. Bu sığınakta kimse bizi bulamayacak.
Bebek Sonic olmuyor böyle, artık sana da bir ev yapmak lazım. Bana da mı ev yapacağız? Evet evet sana da yapacağız. Gel önce bir zombi baba ile küçük zombiye bir görünelim. Zaten seni daha tam tanımıyorlar. Zombi baba, küçük zombi. Bakın şehrimize yeni birisini getirdim.
Ay, ne oluyor be sabahın köründe? Aa, kargalar da uyanmamış. Kim bizim kapımızı çalıyor? Küçük zombi? Ana, küçük zombinin odası niye açık? Hı? Küçük zombi odasında yok. Galiba bakkala gitmiştir. Geldim oğlum, geldim. Ana, Nub amca, sen de kimsin?
Ben Bebek Sonic'im, Bebek Sonic. Baksana zombi baba ne kadar tatlı değil mi?
Küçük zombi neydi?
Küçük zombi mi, o da kim?
Ana, Nub amca.
Vallahi bilmiyorum ne de ki?
Manyak mısınız siz? Ana, küçük zombi odasında yok.
Yok mu?
Yok tabi. Ana oğlum neredesin? Yoksa e, oyun mu oynuyorsun benimle? Ana, oyun oynamanın sırası değil. Arka bahçede de yok. Ana Nub amca görmedin mi sen?
Nereden göreceğim zombi baba? Ben küçük zombinin fedaisi miyim? Küçük zombi de kim?
Tanışırsınız. Anne oğlum hiçbir yerde yok. <laughs> Küçük zombi annen geldi. Annemi sen annem değilsin. Acıktın değil mi değil mi? Sinirlisin sen. Al bakayım şu sütlü kurabiyeyi. Ben senin elinden hiçbir şey yemem. Beni bırak hemen çabuk. Aa, sinirlenmeye başlıyorum. Ye dedim sana. Ölürüm de yemem. Al o zaman sana al. <laughs> Yapma yapma. <laughs> Ben bundan sonra senin annenim, duydun mu? <laughs> Baba kurtar beni. <laughs>
Küçük zombi sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Her ne kadar da tanıyor olmasam da tanımak isterdim. <laughs>
Üzülme, beni de ağlatacaksın. <laughs> Nub amca, bir fikrin yok mu?
Aslında var.
Neymiş?
Benim silah deposunu biliyorsun değil mi?
Ee, ne olmuş ona?
Ne olacağı mı var? Silahlarımızı alalım ve küçük zombiyi tepelerde arayak.
Tepelerde mi? Ana bu güzel fikir. Ee, senin silah depon şurada mıydı?
Orada orada hala aynı yerde. Ne bana Nub amca hiç burayı göstermemişti.
Boşver bebek Sonic, yaşın yetmez. Ana silah sandı. Bomba sandı.
Hadi hadi kuşanın, hızlı olun.
Ee, pekala ben aldım silahımı. Şuradan zırhı da alayım. Hepimiz hazırsak gidelim. Ana şuradan bir de üç beşte bomba aldım. Artık küçük zombiyi bulmalıyız. Küçük zombi bak annen sana neler aldı. Artık salıncağın var, küp oyuncakların var, ineğin var. Ben senden bunları istemedim, sen annem değilsin. Bak en güzel oyuncağın kaydırak. Kaydırak mı? Tabii annen olduğumu kabul edersen oynayabilirsin. Sen benim annem değilsin. Aa yeter be, canımı sıktın iyice, al sana. Duysunu yapma. Aa, kafama sıktım. <laughs> Annen olduğumu kabul edeceksin. Al sana uçan tekme. Yapma dur. Tamam. Tamam sen annemsin. <laughs> İşte böyle, aferin sana küçük çocuk. Acaba bir okula mı baksaydık?
Hiç okulda olur mu zombi baba? Aynen öyle, okulda gezmez, kesin gizli bir yerdedir.
Gizli bir yer mi? Hani ya bu şehirde gizli bir yer mi vardı ki? Ana bu ne böyle? Burayı hayatımda ilk kez görüyorum.
Ana ben burayı daha önce de görmüştüm. Geri mi dönsek Nub amca, ben tırsmaya başladım. Tırsacak bir şey yok bebek Sonic, küçük zombiyi bulmalıyız.
Oğlumu bulmadan şuradan şuraya gitmem. Büyük ihtimalle burada olabilir. Sonuçta çok esrarengiz bir yere benziyor. Küçük zombi oğlum, duyuyorsan ses ver.
Zombi baba buranın sonuna geldik, hiçbir şey yok ki.
Nasıl yok ya? Burada illaki bir şey olmalı. <laughs> Oğlum duyuyorsan ses ver.
Zombi baba boş ver, burada hiçbir şey yok.
<laughs> O kadar yolu boşa mı geldik?
Üzülme zombi baba, başka yerlere de bakarız.
İyi madem, tamam. Küçük zombi, artık ben senin annenim. Ana o ses de neydi?
Duydunuz mu? Aşağıdan ses geldi.
Aa, yapma.
Ana bu küçük zombinin sesi.
Sana söylemiştim Nub amca. Buralarda demiştim. Oğlum bizi duyuyorsan ses ver. O sesler de ne be, kim geldi? Ana saklanın çocuklar, bizi görmesin, pusun şuraya. Ana bu ses de ne? Ana bir tane kapı açıldı. Kim var içeride?
Zombi baba içeride bir, bir, bir abla var.
Abla mı? Ne ablası be? Aa, siz de kimsiniz? Alın bakayım. Ana ne yapıyorsun? Aa, küçük zombi orada. Baba buradayım. <coughs> Ana. <coughs> Çocuklar çıkmamız lazım. <coughs> Nub amca gel.
Öleceğim.
<coughs> Kimse seni benden alamaz küçük zombi, gel bakayım. Aa, beni götürüyor bu. Kimse seni benden alamaz. Bırak diyorum sana, bırak beni, bırak. <laughs> Dur şurada bakayım, otur usulca. Gidiyorum ben ya. Nereye gidiyorsun? Dur. Aa, gideceğim, yapma. <laughs> Biz bu yoldan ilerleyemeyiz çocuklar. Beni takip edin. Başka bir yol olmalı.
Yoruldum zombi baba, dursana be.
Ne duracağım? Ana küçük zombi. Baba buradayım. Durun olduğunuz yerde, çocuğu vururum yoksa.
Ee, sakin ol üvey anne. Elinde silah olan biziz. Hemen oğlumu serbest bırak. Asla, o benim oğlum artık. Nereye senin oğlunun be? Ben sadece babamın oğluyum, anladın mı? Oğlum bana yavaş yavaş gel. Sana dur dedim. Küçük zombi, bu sana son uyarım. Geliyor musun yanıma? Asla. O zaman hepinizi kara toprağa yollarım ben de. Al sana. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Aa, bu bana bir şey yaptı.
<laughs> Güle güle. <laughs> Zehrimin tadına bakın. <laughs> Baba uyansana, uyan. Nub amca, Bebek Sonic uyanın çabuk. <laughs>
Ee, kendimi çok garip hissediyorum.
Ne oldu bize?
<laughs>
Nereye gitti o kadın? Kaçtı. Elinde sonunda onu bulacağız. Asla kaçamayacak. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.